Nova Prospect'ten herkese merhabalar. Ben Onurcan, arkadaşım Fatih. Bugün size The War Z bölümü çekeceğiz. Kafamız eserse devam edeceğiz seriyi çekmeye.
Aynen.
Esmezse de başka oyunları çekeceğiz amına koyayım. Hadi beyler, iyi seyirler. Bu Fenerli olan benim Onurcan, karşıdaki silahlı olan Bayansa Fatih Gavat'ı.
Aynen şimdi. <laughs>
Hadi beyler, gidiyoruz şimdi.
Evet, öncelikle şu an neredeyiz? Onu gösterelim. Norat Military'nin e, biraz sağındayız. E, <clears throat> nereye gidelim dedik. Öyle kafamıza göre zaten üstümüze item de yok. Emerald Peak'a gidiyoruz. Oradan belki bir şeyler bulursak güvenli bölgeye kaçarız ve videoyu bitiririz.
Fatih amına koyayım, zombiler var lan burada.
Zombi varsa
Kanka Ekos'a mı gidek, Emerald'e mi?
ya Ekos'a gitsek. Emerald küçük bir yer ya. Ne yapacağız ki orada şimdi?
En iyisi ilk Ekos'a girelim ve ondan sonra bakalım nereye gideriz artık.
Buradan mı gideceğiz? Yok şöyle.
Şuradan şöyle gidelim.
Evet, bugün ne hikmetse markete bakalım dedik oyunda. üç yüz ellişer G C verilmiş. Biz de dedik bunu ne yapalım? Düşündük taşındık. Gece gözlüğü mü denir ne denir artık, ondan aldık.
Night Vision. Benim deyimimle navigasyon amına.
<laughs> Aynen.
Amına sikim, zıplaya zıplaya gel. Can giderse sikerim oyunu şimdi.
Gidiyor kanka biliyorsun.
Arkadaşlar bu arada dağlardan inerken ee, zıplayarak inmezseniz ayağınız burkuluyor ve canınız gidiyor biraz. Biz şehire gidene kadar ben biraz size oyundan bahsedeyim.
Bir ke-
Arkadaşlar oyun güzel. Ee, almanızı tavsiye ederim ama bir şartla mutlaka arkadaşlarınızın olması lazım. Yani tek başınıza oynasanız siksen zevki çıkmıyor. Mutlaka arkadaşınız olması lazım.
Aynen yani <coughs> hep acaba şurada adam var mıdır, burada adam var mıdır? Ölüm korkusuyla bir heyecan, endişeyle e, canınız sıkılıyor, hemen çıkan, çıkasınız geliyor. E, biz normalde cuma cumartesi geceleri on on bir kişi toplanıp oynuyoruz. on numara bir serüven oluyor. En sonunda büyük bir kapışmanın içinde buluyoruz kendimizi. Hiç ummadığınız bir anda birden e, bir yerden sağdan soldan dağdan tepeden adam ateş edebiliyor. Ve şu şekil yere yatıyorsunuz. Arkadaşlarınızla bir diyaloğa giriyorsunuz. Lan nerede falan. Beyler.
Nereye kayboldun amına koyayım?
<laughs> Bir dakika kanka, olayı anlatıyorum. Nerede bu kanka, ateş ediyor. Şurada burada işte şuradan vuruyor. Ağacın arkasında kanka. Beyler kaç kişi şu şuradalar cart curt derken aralarınızdan birileri şehit de olabiliyor. O heyecan korkuyla.
Tamam hepsini anlatma amına koyayım. Diğer bölümlere şey kalsın ya.
<laughs> Oğlum oyunun özelliklerinden, heyecanından bahsediyorum.
Tamam oğlum, daha dur bizi izlesinler, ondan sonra çok taşaklı bölümler çekeriz.
Evet, şu an
Şu bir bak ne?
<coughs> oyun içten de oynanabiliyor, dıştan da oynanabiliyor arkadaşlar. Oyunda e, acıkıyorsunuz da e, su seviyeniz de düşebiliyor. Yani suda su ya da ne bileyim soda, cart çurt içmeniz gerekiyor. Bunlar e, en aşağı seviyeye geldiği zaman yavaş yavaş canınız gitmeye başlıyor. Yani bir nevi yaşam mücadelesi veriyorsunuz.
Koşmaya başla lan.
Koşak hadi. Dikkat et, yerden zombi kalkmasın.
Kalksın anasını sikerim fenerle. Amını fırloş ederim.
Arkadan güneş vuruyor ya kanka, otların rengini görsen gıpgri.
Lan oğlum şey oluyor. Güneş gidip geliyor ya.
Hmm.
Oyun beni geri atıyor sanıyorum.
Aynen bak. Nedense şu an gıpgri.
Çok seksi isim.
Thank you.
Ormanda tek başımıza sikeceğim seni Fatih.
Hadi gel. Hadi. Yattım.
Siktir git kavat. Sikmeye nasıl da can atıyor amına koyayım.
<laughs>
Beyler harita bayağı bir büyük. Yani git git iflahım sikiliyor.
Aynen, onu da gösterelim. Şöyle.
Kaç? dört yüz metre kare miydi neydi amına koyayım, kilometre kare mi?
Evet, e, haritada üç güvenli bölge var. Biri Castle Pine, haritanın en aşağısında bulunuyor. Biri Goblin Peak, haritanın tam orta en sağ köşesi. De, diğeri de Blue Ridge diye yazıyor. Haritanın en üstünde. E, oyunda çok önemli bir item bulduğunuz zaman e, göt aynen e, göt korkusu ve can havli ile hemen bir güvenli bölgeye gitme heyecanı yaşıyorsunuz.
Direkt safe zone'a koşup bırakıyorsunuz. Yani o heyecanı yaşadım. Daha doğrusu korku, heyecan değil amına koyayım.
Hatta ben korkutmuştum. <laughs>
Oyunda bir sniper bulduk amına koyayım. Safe zone'a götürene kadar iflahım sikildi.
Evet, şu an artık karşısı nere oluyor Onurcan? Sol taraf.
Sol taraf ne lan?
Emerald Peak mı oluyor lan? Bak şş,
Anasını sikeyim ya. Bura ufacık oğlum, bir şey var mıdır?
ufacık derken Ekos Campos. Ne ol ya, bir şey yoktur kanka da.
Kanka adamlar geldi herhalde server'a.
Aynen. sekiz kişiyiz.
Aynen. Dürbün mürbün var mı lan?
Yok kanka, ah olsa. Evet, gördüğünüz gibi oyunun güzel manzaralarından. Hep böyle bay.
Alta girelim mi? İtem var mıdır? Toplamışlar mıdır?
Hiç sanmıyorum, buraya kırk yılda bir geliyorlardır bence.
İtem de fazla olmuyor ya, gel.
Burada bir şey çıkmıyor ki benim bildiğim adam gibi.
Aynen, gel buradan devam edelim biz.
Kanka şu karşıdaki şeyi görüyor musun, tünel?
Tünel nerede lan?
Sağa bak.
Ha gördüm.
Orası neydi? Oak Mountain mi?
Oak Mountain tüneli kanka.
Aynen. Sniper olsa buradan oraya iyi kesilir değil mi?
Aynen. Ya buradan aşağı vurdular, vurduralım.
Şimdi hafif koşalım. Adam adam çıkıyormuş karşımıza, şurada denemelik bir video çektik.
Fenerle üstüne koşarım amına. Beyninin suyunu çıkartırım amına siktimin evladını. Geçen öldük ya burada amına koyayım.
He, pusu attılar falan bir şey oldu değil mi?
O adamlar hileydi ya.
Eee,
Smallville'e girek mi la?
girelim kanka.
Ya amına koyayım ben de silah yok, çok tereddütlüyüm biliyor musun?
Gel ya, orada Smallville'de genelde Kruger yirmi iki çıkıyor. Paso çıkıyor.
Ya kim o silah, ben o silahla adam öldüremiyorum.
Lan burada spam bölgesi var mı lan? Adam madam da olmasın şimdi.
Olabilir.
Dur lan, şeyin içerisine baksana, M R altın.
Altı var.
Kimseyi görebilecek misin? Var mı biri? Şansa mansa çıkar birileri.
Kimse gözükmüyor.
Şu Smallville. Of.
Kanka gel üstten üstten devam edelim.
Kanka yakın dövüş yok bende.
Olmasın, ben dalarım zombileri. Geçen ateş ettik burada amına kaç tane zombi geldi görmedin mi?
Aynen.
Amanı sikim ya, yeter, yürü yürü sikildim ya.
<laughs> Aklıma şey geldi. Serdar Norad'ın orada yürüyordu ya. <laughs> Birden yerden elli tane zombi kalktı. Za dedim, ne oluyor? Serdar'ın bir kaçışı var. Kanka.
Heh.
Şu adam mı lan?
Han nerede? Nerede lan?
Oğlum şimdi nasıl tarif edeyim?
Amına koyayım seni.
on iki yönü.
Ya gel sikerim gidelim şöyle.
Yok ya, zombi galiba. Neyse, Smallville'de kimse var mıdır bak. Oğlum olabilir de olmayabilir de, şu an hiçbir şey diyemem.
Smallville'de büyük ihtimal adam vardır. Ben sana bunu söyleyeyim.
Aynen vardır.
Şimdiden.
Biz yine de temkinli, tedarikli gidelim.
Heh, çok tedarikliyiz amına. Ben de el feneri, sen de al.
<laughs>
Koşacağım şimdi, zombiler kalkacak amına.
Dikkat et, vardır kanka.
Aa yatıyorlar, görmüyor musun amına sikeyim, daldaşak ortada yatıyorlar.
Hani lan?
Aa orospu çocuğu baksana ya, ağacın dibine piknik yapıyor sanki amına sikeyim.
Harbi mi? Görünmüyor kanka, bende arkadan güneş vurduğu için kıçıma kıçıma gri gibi otlar.
Yaprakların arasında gözükmüyor orospu çocuğu.
Aksiyon yaşatalım diyeceğiz. Şimdi videonun süresi dolacak. Fraps'la da bayağı bir <coughs> sorun oldu.
Al amına koyayım heh. Şimdi benim adrenalin yükseldi.
Hı, şimdi bok yedik. Adam var mıdır yok mudur? Hile midir değil midir?
Amının beminin. Ya daha demin ne güzel kimse yoktu serverda. Fatih gel, arkada kalma amına.
dokuz kişi olduk. Şöyle etrafı iyi bir kolaçan, göz kulak, karaciğer dalak
Kesin adam var ya. Ben sana bunun garantisini vereyim. Kesin adam var.
vardır vallahi. Ya varsa bile bu zombiler ne ayak? Hiç mi bir tane yerde ölü zombi yok yoktur? Hani bir tane görsek ölü zombi diyeceğiz. Girmiş, buradan girmiş.
Kanka polis karakolu. Kilisenin kar... Lan adam mı?
Hani lan?
Fatih binanın çatısındaki ne kanka? Bak su deposu var binanın çatısında.
Ana.
O ne?
Ölü kanka o, ölü ölü.
Adam mı?
Aynen.
Zor.
Yok yok yok. Ee, bunu bir Serdar bana göstermişti kanka, çatıya bakın diye. O orada öyle duruyor zombi kanka. Adam olsa şu an nişan aldım, ismi çoktan çıkardı.
Burada zombiler var.
Devam et.
Dikkat et.
Kanka göremiyorum ki.
Ya, yerde değil kanka.
Yerdekileri.
Ayakta. Aa geliyor bana, dur alayım.
Kanka al onu.
Gel. Sen etrafıma bak, zombi mombi kalkmasın. Geber amanım, el feneriyle de ölmüyor ya. Sikeceğim.
Dikkat et kanka.
Ah amanım.
Girilmiyor mu?
Yok.
Gel hadi gel.
Oğlum şu an grafik yönünden bu, bu server'a niye girdik ya? Server'ın ayarları. Kanka zombi geliyor.
Gel lan gel. Ha.
Bana geliyor, gel çabuk. Al onu, al onu, al onu.
Gelsin dur.
Bakayım ben etrafa.
Zom zombi kalkmıyor değil mi?
Kalktı, bir tane kalktı. Sıkacağım.
Nereden gel? Sıkma sıkma. Lan.
Gerek yok ya, zaten deneme videosu.
Lan öldürsen oğlum, kafaya sık.
O değil, hepsi geliyor. Madem aksiyon istiyordun al sana aksiyon.
Ya beni sim kaç oğlum kaç.
<laughs> Koş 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 koş, beni takip et. <laughs> O değil, o eğer Smallville'de adam varsa o bile korkup <laughs> alt F dört ya da quit çekmiş olabilir.
Aşiret gibi geliyoruz bu çocukları.
Bakayım. Vallahi öyle.
Gel gel şuradan çık kanka, yukarı çık.
<laughs>
Tamam onları çekelim, orada temizlendi, oraya gideriz yine. Tamam kanka bıraktılar.
Bıraktılar mı?
Aha gel şuradan yeniden aşağı inelim şöyle.
Geliyor bir tanesi, al şunu.
Bir tane mi geliyor?
Bir tane geliyor.
Gelsin dur. Gelsin. Gel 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 gel. Gelsene lan bana. Aman koydum. Bu zombi kalkmıyor değil mi lan etraftan?
Oğlum her yerde zombi var gibi görünüyor. Yok, temiz.
Tamam.
Gel şöyle kıyıdan köşeden gidelim. Acaba...
Aman koyayım senin Fatih ya.
<laughs>
Yetiştiğim memleketin toprağını sulayanı sikeyim senin. Amına koyayım var ya.
Oğlum videoyu birazdan keseceğim çünkü.
Baba orospu çocuklarına bak, çömelmişler amına ot yiyorlar. Amını senin gibi zombiyi sikeyim ben ya.
<laughs>
Aha F P S düştü.
Aynen, benimkilerde otuza yirmi beşe doğru iniyor.
İçeride bir tane şapka gördüm amına koyayım, onu alayım dur.
Alacaksın da adam adam çıkmasın karşımıza.
Ben binanın içine doğru intikal edeceğim şimdi.
Et. Yakın dövüş.
Bir adam yok.
Adam mı gördün?
Sanki.
Zombi geliyor lan.
Annen nereden geliyor?
Abi şu sesi hala değiştirmediler ya.
Kanka dur orada. Ben eğilerek gidiyorum, zombi var.
Gelirse sıkarım, sorun değil.
Sıkma amına koyarım. Lan yerden item alınca ötüyor çık diye.
Hakikaten. He, onu e, ekliyorlar yeni page'lerle. Ananı satayım. Çıkamazsın.
Zombi gelmiş oraya.
Hmm, spawn oldu.
Bekle kanka, geliyorum oraya doğru.
Taktın şapkayı.
Yes, çıkayım dışarı.
Anasını sikim, karşıda da zombi var. Gel kanka bu tarafa doğru.
Şimdi girecek yer yok, kafayı yiyeceğim.
Gel Fatih. Gel gel gel. Buradan girelim. Şehrin içine girdik mi? Tamam da. Fener hariç başka bir şey olsa tamam, zombilerden tırsmayacağım.
Lan olsa maçete falan.
Ölmüyor amına koyduklarım.
Kanka kesin yerden kalkan.
Bekle dur. Kanka zombi geliyor, bekle gel. Kalkmıyor değil mi sağdan soldan?
Yok yok. Yuh hala ölmedi ya.
Fenerle dalarsak tabi ölmez.
Şimdi şu da gelecek. Ben ne dedim?
Gel ama. Gelsin. Onu da sikerim. Sanki sende bir tane var amına. Geber anasını, bacısını, karısını, kızını siktiğim.
<laughs> İçeri girdik mi lan?
Bir şey yok ki amına.
Garaja dikkat et. Şöyle etrafı kesiyorum.
Yiyecek istiyor mu? Be Beşamel sosu gergeden yarar. Çabuk gel, zombi var orada. Gel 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 gel. Gel. Aa geldi bile amına koydum. Dur öldüreyim. Cibiliyetini sikeyim. Orospu çocuğu gel. Gel. Gel ananı bacını sikeyim seni gel. Feneri sokarım ağzına böyle.
Etrafta bakayım, şu anda kimse yok kanka. Galiba Smallville temiz.
Sıkarsan taşak gibi amına koyayım tabi kimse kalmaz.
<laughs> Korktu millet amına.
Gel kanka gel. Şu yerdekine yaklaşma.
Kanka burada item yok.
Gel yanıma gel.
Zombi geliyor lan galiba.
Sesi var da kendi yok ama.
Arkama bakayım. Aha.
Ha, geliyor bir yerden.
Buradan geliyor. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Bir tane daha geliyor. Arkandan geliyor. Onu dur, bırak bana.
Dur alırım, sıkma.
Bir tane sıktım. Öldü zaten.
Amına sikim, zombi olacak içeri.
Harbi mi? Gelen var mı? Neyse yiyecek miyecek. Al ne bok varsa sikerim ya. Maskeyi aldın mı?
Ha, silah sesi bana gelmedi lan.
Nasıl gelmedi lan?
Ya, al kanka bunu.
Ben onu ben takarım.
Bu aldığım maske üst kat yok kanka gel.
Üst kata çıkmıyorum bir dakika.
Kanka şurada bir yerde kapıdan ses geliyor. Duyuyorsun değil mi?
Küt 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 diye ama.
He. Bak.
Gel kanka gel.
Dur dur.
Gidelim.
Bekle. Geçen ne oldu? Neredesin?
Dışarıdayım, gel burada.
Geçen haritada en sağ köşe yok mu? Sol pardon.
Hı hı.
Karlı yerler. Oradayım.
Gel Fatih, atla buraya çabuk gel kanka.
Geldim, oradayım. Geliyor sağda.
Gelsin.
<coughs> Karar ver hangimize geliyorsun? İtolit.
Gel kanka.
Bu taraf çok zombi var kanka.
İyi, burada item buluruz şimdi gel. Temizlenmemişse iyidir.
İnşallah. Belli temizlenmemiş. Sen topla ne toplayacaksan burada ne var? Soda var. Soda var.
Suydu, zartı zurttu var.
Aynen. Zaten burada ne zaman adam akıllı bir şey oldu ki?
Serdar'ın öldüğü yere gideceğiz gel.
He, şeyi mi diyorsun? Karşıki dağlar cenderme cenderme oy. Adam varsa.
Kanka ne buldum bir. Joe bir vakne.
E, harbi mi?
Harbi diyorum.
İyi iyi, al al. Dikkat et. Burada bir yerde zombi var.
Karşıki dağlar Joe bir vakne.
Şimdi.
Yerden ot çıkmış amına. Gel kanka bankaya girelim.
Dikkat et.
Bankada büyük ihtimal adam vardır.
Post ofisi demiyor mu lan?
Ha, post office. Ben burayı banka karıştırıyorum ya.
Şurada zombi var.
Siktir et gel.
Dikkat et kanka, dur. Arabanın üstünde kask var, onu alalım.
Ya alırız, sen hele bir şuraya girelim.
Sen gir, ben girişi koruyorum.
Adam yok.
Bir şey var mı orada?
Kenef soda var bir tane.
Hadi çıkalım.
Karakola girelim kanka ya.
Adam adam vardır belki, ondan bakıyorum.
Biri buraya şelt kurmuş tahta.
Al onu.
Yer yok la bende.
Tamam, aldım aldım.
İçeri zombiler sıkışmış herhalde. Zombi sesi geliyor. Gel bu tarafa.
Sen onu bırak. Ka Şu önce kilise midir nedir, oraya girelim.
Tamam kanka gel kiliseye girelim.
Kanka ne olacağımız belli değil ya.
Aman abi her geldiğimde şunları canlı zombi sanıyorum ya.
Şu karga var ya, şu karga.
Kanka ne buldum? Double barrel.
Double barrel mı buldun?
Aa maske var beyaz.
Zombi geliyor.
Gelsin.
Aha Jericho.
Aa fla flashlight kanka al.
Hani nerede? Sen arkana bak, arkana.
Alırım kanka onu, bekle.
Hani flashlight?
Aha lan yerde orada.
Joe bir hakkı ne oğlum o? Heh.
Jobber vakine mi? Köşede lan Jobber vakineyi ben attım.
Tamam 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 tamam. Heh, hele şükür be. Barikat var, almadım. Şurada slash maskesi var beyaz, alayım mı?
Al al tak kafana.
Skull. Nasıl oldu? Bana bak.
Nice. Güzel kanka, elimdeki nasıl?
Double Daredevil. On numara, bakayım şurada yiyecek mi vardı bana mı? Şimdi buradan çıkalım hadi.
Time capsule mi lan bu?
Time kapsülse al yazı bırak. Bunu okuyanın de. Mına.
Yok ama başkası yazmış.
Ya aha zombi geliyor. Gelsin artık oğlum, beynini patlatırım.
Açma kanka sakın şeyi.
Flash'ı mı?
Aha. Gündüz ama sen yine de açma.
Tamam tamam. Ee, ne yapalım, nereden gidelim? Kanka karşıki dağlar cenderme yani, unutma, arkandan zombi geliyor vardı. Önüne çıkabilir birden, dikkat et.
Hani lan?
Ya buradan bir yerden geldiği belli. Sesi. Şu sesi hala düzeltmediler ya, o canımı sıkıyor.
Şunlardan uzaklaş. Kanka burada değil. İçeride zombi var. Sesleri geliyordu daha demin.
Oğlum şunlar gelecek diye korkuyorum ben.
Sen eğil, onlar gelmez.
Filar var.
Siktir et.
Var mı zombi lan?
Yok gibi gözüküyor. Aa, zombi mi geliyor lan?
Şurada hepsi. Heh, bak hepsi oraya sıkışmış.
Lan lan nereye?
O işte şuradaki durdu, karşıdaki. Aynen aynen. Burada bir şey yok oğlum bak. Riske atma. M on altı. Kesin buradalar. Kesin buradalar. Onurcan kesin buradalar. Var mı?
Dışarıdalar kanka.
En dışarıda mı, burada mı?
Gel gel kaç gel. Bana doğru gel.
Çabuk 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 çabuk. Geliyor geliyor geliyor. Şimdi bir vursak diğerleri de gelir. Al. Geldi. Bana bırak.
Al kanka sen. Sen al, ben sağa sola bakıyorum.
Bir tane daha geliyor galiba. Var mı gelen?
Yok.
Adam adam yok değil mi lan?
Aa zombi var, geliyor bize.
Ananı satayım, bize doğru geliyor. Bırak bana.
Aa gördük.
Bana bırak. Sen başka gelen varsa onu al.
Aa.
Öleceksen öl lan.
Zombi gelirse bana doğru kaç ha.
Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim.
Aynen.
Başka bir bölümde her görüşürüz. Herkese Nova Prospect'ten iyi günler dileriz.